Herkese merhaba. Bugün dünyanın en ama en kolay böreğini yapacağız. Baklava yufkası gibi incecik açılmış. Herkes oklavayla açtığımızı düşünecek. Ama kesinlikle el açımı ve çok kolay, oklava gerektirmeyen bir börek yapımı. Haydi başlayalım. Uygun bir kabın içerisine beş su bardağı unu ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra da iki su bardağı ılık suyu döküyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Böreğin en önemli olayı hamurunun güzelce yoğrulması. Kapta bir müddet yoğurduktan sonra tezgaha alıyorum ve burada da yoğurmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir on dakika böyle dışı pürüzsüz olana kadar çok güzel bir şekilde hamurumu yoğuruyorum. Hamuru yaklaşık on dakika yoğurduktan sonra bezeleri ayırabilmek için böyle bir şekil veriyorum. Bezelerin boyutu tamamen size kalmış. Ne kadar büyüklükte yapacağınız tamamen size kalmış söylediğim gibi. Ben küçük küçük yaptım. Siz isterseniz e, yuvarlak bir tepsiye çevirip de yapabilirsiniz. Ben tek tek yaptım. Şimdi tezgahın üstünde bezelerimi yuvarlıyorum. Bezeleri yuvarlamakta zorlananlar için de tezgahtan böyle yardım alırsanız çok güzel yuvarlaklar elde edersiniz. Bu da benden size bir püf noktası. Tarifimizin bir diğer önemli noktası da yağ kullanımı. Ben yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar tereyağı, üç dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullandım. Ama tereyağı çabuk donan bir yapıda olduğu için böyle cezveden isterseniz hiç çıkarmayın. Dondukça ısıtın ya da sıvı yağ ağırlıklı bir yağ oranı kullanın. Bu da size kalmış yine. Burada bezeleri minik minik açmaya başlıyorum. Tezgahıma un döküp un yardımıyla açıyorum. Şeklin hiçbir önemi yok. Ne kadar açacağınız tamamen size kalmış. İster küçük boyutlu olsun, ister büyük boyutlu olsun. Şekil yuvarlak da olabilir, yamuk da olabilir. Söylediğim gibi hiçbir önemi yok. Zaten biz bunu elimizde tekrar açacağımız için istediğimiz görüntüyü alacağız.
Açtığım küçük hamuru uygun bir tabağa koydum. Arkasını ve önünü çok güzel bir şekilde yağladım. Baya baya fazlasıyla yağ kullanıyoruz burada. Yağlar kenarlardan böyle tabağa doğru dökülecek. Siz de göreceksiniz zaten. Buradaki amaç küçük bir şekil vermek. Esas açma işlemini elimizle yapıyoruz. Ve yağ kullanıyoruz bol bol. Hamuru güzelce açabilmemizin sırrı yağı bol kullanmak. Bezelerin büyüklüğü, yapacağınız şeklin büyüklüğü tamamen size kalmış. Ben yedi tane bezeden yedi hamur açacağım. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Aşırı derecede de yağladım. Yağlar kenarlarda birikti. Üzerini streçle kapatacağım. Yaklaşık bir on beş dakika kadar da dinlendirdikten sonra hamurları açmaya başlayacağım. İçini yapmaya başlıyorum. İç tamamen yine size kalmış. İster kıymalı yapın, ister pırasalı yapın, ister ıspanaklı yapın. Ben patatesli yapıyorum. Yani söylediğim gibi evinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. İç için bir tane soğan, gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı salça, bir çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar pul biber ve yine bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım. Baharat oranları tamamen sizin zevkinize kalmış. Tavaya üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Soğanımı kavurdum. Üzerine salçasını koyduktan sonra salçayı da kavurdum. Ve en son yedi adet falan, e, haşlamıştım. Patatesimi ekliyorum. Onları da bir güzel karıştırdıktan sonra içim de hazır. Hamurlar da dinlendi artık. İsterseniz siz bu aşamada bunu bekletmek zorunda değilsiniz. Bekletmeseniz de hiçbir problem olmaz. Şimdi açmaya başlıyorum. Açacağınız yere yağ dökerseniz, daha çok sıvı yağ dökerseniz açma işleminiz daha kolay olacaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Yağlı olduğu için açması o kadar kolay ki gerçekten yaptığınızda anlayacaksınız yani bu işin bu kadar kolay olduğunu. Hamura şekil veremem diye oklava kullanmaktan korkanlar ya da gerçekten yapamayacağını düşünenler için bu tarif birebir gerçekten yapabilirsiniz. O kadar kolay ki yani bakar mısınız, açması çok kolay. İsterseniz böyle yukarıdan kaldırıp yapabilirsiniz şekil vermek için, yani uzatmak için çok çok kolay.
Benim el becerim yok, yapamam diyenler için çok ama gerçekten çok pratik bir tarif. Ya o kadar çok denemenizi isterim ki bayılacaksınız. Hele çıtır çıtırlığı o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Kendinizin de ne kadar güzel şeyler yapabildiğini görün. Açarken hamur yırtılabilir. Hiç sorun değil. Yırtılsın. Zaten katlayacağımız için, yuvarlayacağımız için yırtılmasının da hiçbir önemi yok. Gelebilecek son açma şekline kadar geldikten sonra artık içini koyup yuvarlamaya başlayacağım. Kenarı kalın oluyor derseniz kenarını koparabilirsiniz. Ben koparmadım. Bazı yerlerinde kopardığım da oldu. Tamamen size kalmış. Bakın gördüğünüz gibi bu aşamada da yırtık olan yer var ama hiç önemli değil. Yuvarlayacağım için zaten orası içeride kalacak. Böreği kendime doğru çeke çeke sarıyorum. Görüyorsunuz açılma payı hala var. Güzelce yuvarlayıp sardıktan sonra böyle yuvarlamaya başlıyorum. Şeklini bu şekilde yapacağım. İsterseniz ilk aşamada bunu yapıp yuvarlak bir tepsi kullanıp kenarlarına sarabilirsiniz. Ama ben hepsini böyle tek tek yaptım. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında da göreceksiniz. Mutlaka ama mutlaka bu tarife bir şans verin. Bayılacaksınız. Tadı o kadar güzel ki. Beğeneceğinize çok eminim. Çıtır çıtır misler gibi bir börek olacak. Börek hazır. Üzerine de kalan yağdan sürüyorum. Daha sonra da önceden ısıttığım iki yüz derece fırına veriyorum. Üzeri böyle kızarana kadar da pişiriyorum. Ve böreğim hazır. Gördüğünüz gibi şahane. Şimdi sizin için e, sesli bir şekilde çıtırtısını da göstereceğim. Duyacaksınız. Lezzeti mükemmel. Mutlaka deneyin. Şunun yapısına bakar mısınız? Tane tane hazır gibi duruyor. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beni takip edip desteklemeyi unutmayın. Herkese iyi günler.